Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız öğretmenim?
İyiyiz, nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Çok önemli şeyler öğreneceğiz. Bugünkü konumuz ülkemizin yönetim şekli. Gelelim konumuza. İstiklal Savaşı bittiğinde ve milli mücadele kazanıldığında Mustafa Kemal'in önderliğinde Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet 29 Ekim 1923 tarihinde ilan edildi çocuklar. Bu tarih bizim için çok önemli. Her yıl bu tarihte Fener alayları oluyor. Bu tarihte biz Cumhuriyet'in ilanını hep birlikte kutluyoruz zaten. Böylece devletimizin yönetim şekli Cumhuriyet, adı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Cumhuriyet, halkın kendisini yönetecek kişileri oy vererek seçmesidir. Mesela Burcu, hiç duydun mu annenden babandan oy vermeye gidiyorum bugün dediğini?
Evet öğretmenim. Bir sabah hatta kalkmıştık, oy vermeye gittik, bir tane okul gibi okula girdik.
Seçim.
Böyle annem ve babam sandığa bir zarf atmıştı.
Hı hı. Evet, evet, işte oy kullandılar orada aslında. Sen ne demek istiyordun Emrullah?
Aynısını söyleyecektim öğretmenim.
Ya evet, çünkü bu seçimde biz bize söylenen yerlere gidip zarf atıyoruz ve o şekilde oy vererek birini seçiyoruz kendimiz için. Cumhuriyet yönetiminde halk oy kullanarak milletvekillerini seçiyor. Milletvekilleri TBMM'yi oluşturur. Yasa çıkarma, halk adına karar alma yetkisini görev süreleri boyunca da kullanırlar.
Öğretmenim, TBMM ne demek?
Türkiye Büyük Millet Meclisi Emrullah.
Tamam öğretmenim.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Yapılan seçimle bizim ilk Cumhurbaşkanımız Atatürk oldu. Atatürk, Türk milletinin özgür, birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde yaşaması için Cumhuriyeti ilan etti. Çünkü Cumhuriyet'in getirisi bunlar oldu bize. Peki Cumhuriyet ilan edilmeden önce ülkemiz nasıl yönetiliyordu? Biz bir ona bakalım. Devletimizin adı eskiden Osmanlı Devleti'ydi. Devleti padişahlar yönetirdi. Ve burada oy kullanma diye bir şey yoktu. Padişahlık babadan oğula aktarılıyordu direkt. Devlet yönetiminde kararları da padişah alıyordu. Halkın da bu konuda hiçbir etkisi yoktu. Türk milleti Mustafa Kemal'in önderliğinde kurulan Cumhuriyet'le birlikte birçok hak ve özgürlüklere sahip oldu. Toplum hayatımızı ciddi derecede etkileyecek değişiklikler yapıldı. Örneğin bunlara bakalım. Herkese seçme ve seçilme hakkı verildi. Türk kadını birçok ülkede yaşayan kadınlardan daha önce seçme ve seçilme hakkına sahip oldu. Kadınlar milletvekili, belediye başkanı, muhtar olma hakları kazandılar. Kadın erkek eşit haklara sahip oldu Cumhuriyet'ten sonra. Bununla birlikte Cumhuriyet ilanı ile birlikte eğitime daha çok önem verildi. Açılan okullarda yaşlı, genç, kadın, erkek herkese okuma ve yazma öğretilmeye başlandı. Herkes eşit şartlarda eğitim alanını alma hakkına sahip oldu.
Din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte. Din, dil fark etmeksizin herkes eşit sayıldılar. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte tekrar yerleşme ve seyahat özgürlüğü devlet tarafından garanti altına alındı. Konumuzu Atatürk'ün bir sözüyle bitirelim. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve koruyacak olan sizlersiniz. Şimdi de konumuzla ilgili bir sorularımıza bakalım. Okuyorum sizin için. Cumhuriyet kurulmadan önce ülkemizi kim yönetiyordu?
Ben cevaplayabilir miyim öğretmenim?
Tabii ilk önce seçeneklerimize bakalım Emrullah. Padişah, kral, Cumhurbaşkanı. Evet Emrullah.
Öğretmenim padişahlar yönetirdi.
Evet, doğru söylüyorsun. Padişahlar yönetiliyordu Cumhuriyet kurulmadan öncesi için.
Evet. Hatta bir örnek verebilir miyim bir padişaha?
Tabii ki.
En sevdiğim padişahlardan bir tanesi de Birinci Ahmet. Evet öğretmenim.
Ya seçmişsin kendine göre.
Evet.
<laughs> İlk Cumhurbaşkanımız kimdir? Bunu da söylemiştik. A. Mehmet Akif Ersoy, B. Mustafa Kemal Atatürk, C. İsmet İnönü. Cevap vermek isteyen?
Mustafa Kemal Atatürk öğretmenim.
Mustafa Kemal Atatürk. Evet, ilk Cumhurbaşkanımız.
Öğretmenim Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazmıştı değil mi?
Evet, İstiklal Marşı'nı yazmıştı. Çok güzel Serdar. Cevabımız Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyet kurulmadan önce devletimizin ismi neydi? Şimdi onu cevaplayalım bakalım. A. Osmanlı Devleti, B. Osmanlı Cumhuriyeti, C. Türkiye Cumhuriyeti. Söyle Emrullah.
Osmanlı Cumhuriyeti öğretmenim.
Osmanlı Cumhuriyeti mi acaba karıştırmış mısındır? Osmanlı Devleti olmasın?
Osmanlı, evet öğretmenim.
Çünkü Cumhuriyet bize 1923'te Atatürk'le birlikte geldi.
Osmanlı Devleti.
Bu kelime bile bize bu şekilde geldi.
Tamam öğretmenim.
Onun öncesinde Osmanlı Devleti'ydi. Cumhuriyet kurulduktan sonra devletimizin ismi ne oldu? A. Osmanlı Devleti, B. Osmanlı Cumhuriyeti, C. Türkiye Cumhuriyeti. Cevap vermek isteyen var mı?
Türkiye Cumhuriyeti hocam.
Burcu? Türkiye Cumhuriyeti, evet. Doğru. Cumhuriyet ile yönetilen ülkelerde egemenlik kime aittir? Şimdi buna bakalım. Bir kişiye mi, halka mı, yoksa padişaha mı?
Cevap verebilir miyim öğretmenim? Oy kullandığımıza göre halka.
Tabii ki Serdar doğru söyledin. Cumhuriyet ile birlikte halka verildi egemenlik. Konuyu çok iyi dinlemişsiniz. Cumhuriyet ne zaman ilan edilmiştir? Bir tarih söylemiştim başta. Bu çok önemli demiştim. 19 Mayıs 1919, 23 Nisan 1920, 29 Ekim 1923. Cevap vermek isteyen?
23 Nisan 1920 öğretmenim. Yanlış mı söyledim acaba?
Evet, o Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız bizim.
Evet. Tamam öğretmenim.
Ama 29 Ekim 1923 tarihi bizim Cumhuriyetimizin ilan edildiği tarihtir.
Şimdi burada doğru yanlışlarımız var. Bu doğru yanlışları cevaplayalım bakalım. 29 Ekim 1923'te Mustafa Kemal önderliğinde Cumhuriyet ilan edildi. Doğru mu yanlış mı?
Doğru öğretmenim.
Doğru öğretmenim.
Doğru tabii ki. 29 Ekim'de ilan edildi. Cumhuriyet'in ilanından sonra ülkemizde herkes seçme ve seçilme hakkına sahip oldu. Doğru mu yanlış mı?
Doğru öğretmenim.
Doğru, evet, çok güzel. Diğer sorumuz, Cumhuriyet ilan edildikten sonra eğitim alma hakkı sadece erkeklere aittir.
Yanlış öğretmenim.
Tabii ki yanlış.
Yanlış öğretmenim. Kadınlara
Kadın ve erkek
Herkes,
da
Kadın ve erkek eşit.
eşitti.
kadın erkek hem eşittir hem de yaşlı genç fark etmeksizin herkes eğitim alma hakkına sahip oldu Cumhuriyet'ten sonra. Bu sorumuz yanlış. Mustafa Kemal Atatürk hak ve özgürlüklere önem verirdi. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru öğretmenim.
Doğru öğretmenim.
Doğru tabii ki. Cumhuriyeti ilan ettikten sonra bize bunları tanıdı. Şimdi bu boşluk doldurmaları cevaplayalım bakalım. Son etkinliğimiz bu da. Halkın kendisini yönetecek kişilere oy vererek seçmesidir. Ne ki bu acaba? Ben cevap vereyim. Cumhuriyet. Cumhuriyet halkın kendisini yönetecek kişilere oy vererek seçmesidir. Milletvekilleri neyi oluştururdu? Emrullah sen sormuştun, evet.
Evet öğretmenim. TBMM'yi.
Evet, TBMM'yi oluşturur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturur. Peki ilk Cumhurbaşkanımız
Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk'tür. Doğru. Padişahlık babadan kime geçiyordu?
Oğula.
Oğula geçiyordu.
Oğula geçiyordu. Çok güzel. Beni çok güzel dinlemişsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimiz bu kadardı.